Makbule abla, böyle özellikle de çocukluğundan başlarsak, eskiden Ramazan ayları nasıldı?
Eskiden Ramazan aylarında küçük küçük çocuklar oruç tutuyordu gülüm be. Ama makarnalı böyle gibi köy makarnalarından tutuyorduk oruçlara. Köy makarnası pişiriyorduk. Köy makarnalarından, bulgur pilavlarından, her şeylerinden. Şimdiki gibi bolluk yoktu. Kıtlık vardı evvelden her şey. Mısır keşkeği, armut hoşaf, hoşaflarla şeker yoktu, pirinçler yoktu. Nerede bulacaksın onlara? Nerede bulacaksın onları? Para yok. Nerede bulacaksın? Evvelden şey yapmışlar, koçakları üyütmüşler de yemişler bizim büyüklerimiz. Koçakları. Yine biz bayağı yine çalıştık, çapaladık, yine bulduk, ekin aldık, un aldık, yedik anam elin evinde. Burada geldik, burada da yine mısır ektik. Oradan her şeyi ektik, bulduk, bulduk. Ramazan'da hep köy makarnası pişiriyorduk. Şimdi köy makarnası yiyen yok gülüm, yok. Köy makarnası yemiyorlar, her şeyi beğenmiyorlar şimdi. Yekim tikim yanmıyorlar. Her gün hazır olacak, hazır sattamdan her yerden hazır hazır alacaklar, yiyecekler. Ondan sonra ekmence kadar, tikmence kadar nereden olacak şimdi bu millet nereden doyacak çocuklara? Nereden doyuracaklar? Vallahi biz çok çalıştık, çok. Ne, çok çalıştık biz.
Peki böyle Ramazan ayına nasıl hazırlık yapardınız eskiden?
Eskiden işte Ramazan ayında bir şey yapıyorduk hep de. Makarna, köy makarnası yazardık, hazırladık. Köy makarnasını yazardık, hazırladık, keserdik. Ondan sonra gece kalkardık, pişirdik onu. Köy makarnasını pişirdik. Ondan sonra bir makarna yerdik. Ne bileyim bir şeyler yoktu. Savun olanlardan savun getiriverlerdi. Herkes savun getiriverdi evlere. Şimdi getir, İneklerden yoğurt, süt getiriverlerdi.
Savun ne?
Şimdi getiriveren yok. Millet şimdi sotmekten bir kavanoz yoğurt bile vermiyorlar. Evvelden Sultan'ın yengele bize çok getiriverlerdi aşağıdayken filan. Anam elin evindeyken. Bakır bakır. Oradayken de çok verdiler. Allah razı olsun çok. Oradayken Sultan.
Peki ne gibi adetler, görenekler, gelenekler vardı? Böyle hatırladığın oyunlar olur muydu Ramazan ayında, böyle köyde toplaşmalar olur muydu, evlerde muhabbetler?
Ramazan bayramda sallangeçler, ondan sonra sallangeçler kurulurdu her yere, bu şeye filan caminin önüne her yerde. Ondan sonra urgana girilirdi, her şey olurdu. Şimdi hiç muhabbet yok, sohbet yok gülüm. Kimse kimseyi saymıyor. Büyük küçük sayan yok şimdi hiç. Ama görüyor musun hiç? Hiç büyükler sayılıyor mu?
Öyle.
Vallahi geliyoruz gidiyoruz, Allah'ımız kabul ederse camiye geliyoruz gidiyoruz ama görüyoruz gençlere. Ne bileyim ne yapıyorsun abla diyen yok, ne yaptın teyze yenge diyen yok. Hiç sayan yok. Paralar millete asıttırdı gülüm, asıttırdı paralar. Paralar çok. Ondan sonra çocuklar da hiç saymıyorlar. Vallahi 15 yaşında çocuklar geliyor buraya. Namaza durmuyorlar ya gece. Gece. 12 yaşında namaz kılmak şart onlara. Değil mi? Şart. Hemen kılmıyor.
Peki teravihleri nasıl yapardınız eskiden?
Terafiye o zamanlar giderdi. Kaynatam Elif'le girerdi, gala gitmiyordu. Adamlar gidiyordu hep, gala gitmiyordu, biz gitmiyorduk hiç.
Gala nasıl yapar galada?
Evde kılıyorduk işte, misir koyuyorduk önümüzde, misir tenesi koyuyorduk. Sayıyorduk 5 kere, onu önce bir yasıyı kılıyorduk. Ondan sonra 5 kere ona selam veriyorduk. Ondan sonra fitir barcıyı da kılıyorduk. Oradan öyle bitiriyorduk. Kaynatam sağlığında biz onları kıldırıyordu.
Kim kıldırıyordu mesela evde?
Kaynatam sıkıştırıyordu çok.
Hı.
Kaynatam.
Mesela kadınlar bir araya toplanıp mı kılıyordunuz yoksa
Yo yo yo, kimse toplanmazdı. Kılanlar bile yoktu fazla. Fazla kılanlar yoktu gülüm. Öyle öyle için için evde öyle kılıyordu terefi. Terefi kılanlar yoktu. Yasıyı bile zor Ramazan'da. Yasıyı bile mancı kılıyorlardı. Bak oraya günümüzün terefi şeye geliyor, mukaveleye geliyor. Mukaveleye geliyoruz günümüzün. Evvelden böyle bir şeyler yoktu. Yoktu gülüm.
eski Ramazanlar mı güzel, şimdiki Ramazanlar ayları mı güzel?
Vallahi şimdi Ramazan'da şimdi buraya geldiğimiz için terefi çok güzel bizim için. Gece terefiye geliyoruz ya buraya. Bak hiç terefiyi bırakmadım tabii. Terefiyi bir de şeye, mukaveleye. Her gün geliyor maşallah, hava iyi. Soğuk olsa da geliyoruz. Orada ısıtıcı var, yanıyor. Isıtıcılar yanıyor orada. Soğuk olsa da geliyoruz. Her gün geliyoruz. Orada Emine ablan da geliyor. Onu da dedim gel bak. Her gün bulunmaz bayla. Gel dedim mukaveleye. Gece de geliyor galiba. Terefiye de geliyor. Terefiye de geliyor.
Evet.
Eskiden günün bir şeyler yoktu be. Bir şeyler yoktu. Öyle Ramazan'da bir makarnayla oruç tutuluyordu. Bir bölceşinden çorbayla oruç tutuluyordu. Şimdi her şey bol. Gece yiyecek, yeme sıra gelmiyor her şey. Akşam yeme sıra gelmiyor, öyle değil mi? Sizin evlerde de öyledir.
Öyle.
Yeme sıra gelmiyor, her yer bolluk be. Ne bileyim akşamdan doluyor taşıyor, her gece de yiyor. Ondan sonra akşam da yiyor her şey.
Sohbet muhabbet oluyor muydu böyle evlerde toplanmalı?
Sohbetler çok iyiydi eskiden. Oturma toplanırlardı, toplanırdık, hasırlar öğrendik. Ondan sonra ip iğirdik, gaza görerdik. Muhabbetler, sohbetler, çaylar yoktu ama oturmaklar çok iyiydi, muhabbetler iyiydi. Çaylar maylar yoktu eskiden. Çay yoktu, çay şeker nerede bulacak da çay yapacak. Çay filan görmedik evvel eskiden işte şöyle galiba kaç seneden beri diye çaylara. Şöyle biz gel kendimiz iyice çalıştık, tarlalardan çalıştık, çalıştık, çapaladık, çuvalla aldık şekeri. Çilekler olunca çuvalla şeker aldık galiba. Çuvalla. Şimdi Halleven gitti.
Sa-
Şimdi ben yalnız başına, yalnız başına işte geliyorum, gidiyorum nerede? Ya iş yaparsam yanma diyen yok, yapıyorum diyen yok bana. İş yapıyorum, yanmıyorum diyen yok hiç.
Tamam Makbule abla. Çok teşekkür ederiz Makbule abla.
Allah.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
<laughs>